Karşıdaki insana çocuk yapmıyor musun sorusu, seks yapmıyor musunuz demek de aynı şeydir. Tamam mı? Çocuk dediğiniz şey çünkü seksli olur. Karşıdaki bir insana görme engelli olduğunda gözlerin görmüyor mu senin? İşte ne bileyim yürüme engeli olan bir insana sen koşamıyor musun? Demek de aynı şeydir. Karşıdaki insanın travmatik olaylar olabilir. Çocuğunu kaybetmiş olabilir. Üreme yeteneği olmayabilir. E, gibi gibi hassasiyetler olabilir. Siz farkında olmadan karşıdaki insanın da kalbini, yüreğini, hassas kalbini incitmiş olabiliyorsunuz.
Tabii travmalarını tetikliyor olabilirsiniz.
Bu sizin haddiniz değil. Artık kendinize gelin ve böyle ahlaksızlıklardan vazgeçin. Benim tepkim çok büyük. Çünkü bundan ötürü intihar eden, psikolojik tedavi gören, bundan ötürü yıkılan nice evlilikler var. Bu sizi asla ilgilendiren bir mevzu değil. Çocuk ağaçta yetişmiyor kardeşim. Çocuk sokağa salmakla çocuk olmuyor. Tamam mı? Bugünkü katiller, hırsızlar dünün çocuklarıydı.
Hı hı.
Bunu unutmayın. Dünün çocuklarıydı. Dolayısıyla topluma kalifiyeli eleman yetiştiremeyeceksiniz. Ben böyle diyorum çünkü. Hepsi toplumun bir parçası, mozaiğin bir parçası. Kalifiyeli eleman yetiştiremeyeceksiniz. Çocuk yapmayın.